Sevgili dostlar, selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün teslimiyeti konuşacağız. Teslim olma, teslim ol, Müslüman ol, İslam'la şereflen. Bu kelimelerin hepsi aynı kökten gelir. Selamettir özü. Biz Türkçe'de Selim'i, Süleyman'ı, Salim'i, Müslim'i, bütün isimleri kullanıyoruz aslında selametin, esenliğin olması için. Teslimiyet bir Arapçada bir kelime başka bir baba dönüştü mü manası da dönüşür. Allah Teala peygamberine Hazreti İbrahim'e Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 131. ayette İz kâle lehu rabbuhu eslim. Rabbi ona, Hazreti İbrahim'e dedi ki eslim, teslim ol dedi. Kâle eslemtu li rabbil âlemin. Ve İbrahim de şöyle cevap verdi. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum. Yani onun gönderdiği dine ram oldum ve Müslümanların ilki olmakta emrolundum diyerek müjde buyurmuştur. Ve onun o ağzından çıkan sözleri, peygamberin ağzından çıkan sözleri, peygamberi ve İbrahim'i ifadeleri Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bize dua şeklinde hep göndermiştir. Demek ki teslimiyet çok önemli. Neye teslim olacağız? Ana, olana, olacak olana, olmuş olana. Neden bunlar benim başıma geldi dediğimizde el hayru fî mâ vaka, olan da hayır vardır. El hayru fî mahtarahullah, Allah'ın seçtiğinde hayır vardır demesini bileceğiz. Filanca gün, filanca yerde, filanca kişi benim ayağıma tökez olmasaydı, benim ayağıma taş olmasaydı ben şu an şuralardaydım diyerek Allah'ın sizin için yönlendirdiği makamı, mevkiyi kabul etmemekte teslimiyetsiz olduğunuzun göstergesidir. Bu hayatta ince bir bağ vardır. Çok ince bir ip vardır hepimizin birbiriyle. Bütün eylemler bir sonraki eylemleri doğurur. Fakat olumsuz gibi gözüken şeylerin bile aslında bizim için ne kadar olumlu olduğunu gösterir. Bir arkadaş iftira kurbanı olarak hapse atıldı ve hapse atılan arkadaş hapisteyken kendisine şöyle bir ifadede bulundum. Televizyonda programda konuktum. Dedim ki bu arkadaş bilse ki dışarıda olduğunda hayatından olacak, kendisini ölümle tehdit edip sonrasında vuracaklar, hapishanede kaldığı günlere teşekkür ederdi. Ama şu an bilmediği için beni buraya atan hakimi, savcıyı, polisi ve bana bu iftiraları atan kişilerin hepsini öldüreceğim diyerek içeride iç bile iniyor.
Bir faydası var mı? Hayır. İçeride kaldığı günler ıslah evi olmalı. Yani kendisini tedavi eden bir yer olmalı. Fakat içeride bu ıslah yerine kendi kendine iflah olmaz duygularla, düşmanca duygularla kendini besleye besleye çıktığında ilk katlinde tekrar içeri giriyor ya da canından oluyor. Allah Teala ihmal etmez, mühlet verir. O zaman teslimiyet ehli olacağız. Yani Allah'ın bize verdiği bütün imkanlara karşı teşekkür edeceğiz. Onun yanında verdiği zorluklara karşı da teslimiyet göstereceğiz. Nedir? Bunun sonucunda mutlaka bir hayır vardır diyeceğiz. Eğer peygamberine teslim ol çağrışı yapılıyorsa Allah tarafından bunun bir keyfiyeti vardır. Şöyle düşünün, karşıdan birisi bize ellerini kaldır deyince kaldırdığımız sürece karşıdaki insan bize kurşun sıkamaz. Karşıdaki insan söyleyecekleri sözlere dikkat eder. Ama eli kaldırmayıp inatla durduğumuzda ya yapacağını yapar ya da söyleyeceğini söyler. Karşıdaki insan acziyetini itiraf etti mi hiç kimse karşı kuvvet uygulayamaz. Ama şeytan geliyor, şuradan üflüyor kulağına. O kim ya? Sen filancasın. O hangi makamdaki sana böyle emri verebiliyor diyerek devamlı kulağına, insanın nefsine onu azdıracak, çıldırtacak, yoldan çıkaracak ifadeleri verir. Ve bu şeytan hepimize servis yapıyor. Ama şeytanın 1000 tane oyunu vardır. Siz 1001.sini bilmezseniz sizi alt eder. Ve bilmek zorundasınız. Rahman'ın feyzi varken şeytanın feyzine, şeytanın aldatma hareketlerine düşmeden bu hayatı yaşamak durumundasınız. Herkes yapıyor, herkes yapabilir. Sen yapmayacaksın. Biz yapmayacağız. O zaman farkımız ortaya çıkacak. O zaman gündüzümüz, gecemiz güzel olacak. Gündüz güzel işler, gece hiç yakışmayan hallerle hayatını yaşarsan gecenin karanlığı, gecenin sıkıntılı halleri gündüzü de sirayet eder. O gece gündüzün alabora oluşu hayatın diğer zamanlarına gerçekten etki eder. O zaman ne yapacağız? Her yaptığımız kayıt altına alınıyor. Şu konuşmalarımız bile kayıt altındaysa ve bu kayıtlardan dolayı hesaba çekileceksek dünyada da ahirette de olacağını bilip önümüze güzel şeyler gelsin diye dikkat edeceğiz. Bu arama motorlarına zaman zaman bir şeyler yazıyoruz. Aradığımız şeylerin zaman zaman bize reklam olarak geri dönüyor. Ben bunu istemiyorum, niye geliyor desek de yine geliyor. Neden? Çünkü zihin oraya gitti. Parmak onları yazdı. Nasıl parmak yazdı ve gönül dünyamız oraya gittiyse kafamızdan geçirdiğimiz şeyleri de yakın gelecekte mutlaka göreceğimize adımız gibi iman etmek durumundayız. Eğer biz bu düsturu, biz bu çizelgeyi, bu takvimi biliyorsak Adım attığımızda düşeceğimizi biliyorsak adım atmadan önce bir daha düşüneceğiz. Onun için Allah'a teslim olduktan sonra bir de kullarına yalvarmak ve bütün mededi ondan ummak, Hz. Musa'nın Allah tarafından "Ey Musa, asanı yere bırak" dediğindeki oradaki zerreyi hatırlayacağız. Allah Teala ile Musa peygamberi arasındaki gölge olan asayı elinden bıraktırması, tamamen kendine tevekkül ve teslimiyet içerisinde olmasını istemesi de tesadüf değildir. Yine peygambere ve peygamberlere hitap ederek onların teslimiyetini istemiştir Allah Teala ve insanların oradaki teslimiyetinden ders çıkarmasını istemişlerdir. Hz. İbrahim'i ateşe atmadan önce Allah Teala melekleri gönderir ve kendisine kendilerinden yardım istemesini ister. Hazreti Peygamber'den, Hazreti İbrahim'den melekler ve Hazreti İbrahim'in cevabı meleklere şu olur: Ateşi yaratan kim ki ben onun dışındakinden yardım isteyeyim der. Ve ayet-i kerime gelir. Böyle teslim olunca Hazreti İbrahim'e ayet geliyor işte. Kulna ya naru kuni barden. Biz ateşi emrettik, serinlik ol diye. Ve selamen ala İbrahim. İbrahim'e selamet ol, esenlik ol, güzellik ol diye öyle denildi diyor Kur'an. Peki Hazreti İbrahim neden bu kadar teslim olmayı seviyor? Çünkü o Kabe'nin olduğu yerde, o vadide de kendisinin oraya getirilişini eşi tarafından "Ya İbrahim, şimdi gidiyorsun, bu çocukla beni burada başıboş bırakıyorsun, bu vadide aç susuz hiçbir şey yok. Yiyecek yok, içecek yok ve bizi burada terk edip gidiyorsun. Eğer sen bunu Allah sana emretti de gidiyor yapıyorsan" diyor ve susuyor. Hazreti İbrahim rivayet odur ki kafasını şöyle yarım çeviriyor ve tamamen zevcesine arkasına dönüp bakmıyor. Çünkü baktığında vazifeden geri kalabilir. Evlat sevgisi ve eşine olan düşkünlüğünden insani, vicdani duygularıyla geri dönemez. Gideceği yere gidemez, geri döner diye Hazreti İbrahim sadece kafasını sallıyor. Evet diyor, Allah emrettiği için gidiyorum. Cevabını verip tekrar yoluna koyuluyor. Hazreti İbrahim tekrar geri dönüyor ve İsmail oğluyla beraber Kabe'yi yeniden inşa ediyorlar. Aziz dostlar, Hazreti İbrahim'in, Hazreti Adem'in evlatlarıyla olan imtihanı, Hazreti İbrahim'in eşiyle ve çocuğuyla olan oradaki imtihanını, Hazreti Peygamber'in evlatlarıyla olan imtihanını ve ona sataşanlarla olan, müşriklerle olan imtihanını bu dünyada biz yaşamadan bir yere gideceğimizi mi zannediyoruz?
İşte tam da zulüm geldiği an, sıkıntı geldiği an, bela geldiği an teslimiyet lazım. Normal zamanda teslim olsan ne olacak? Olmasan ne olacak? Ne diyorlar? Teslim ol, kurtul. Kime teslim olacağız? Polise teslim olmak mı sadece? Hayır. Önce Allah'a teslim olacağız. Onun için adımız Müslüman. İslam'ı seçen, İslam'ı yaşayan ve Allah'a teslim olmuş demek. Müslümanın bir diğer adı da düşeni kaldıran demektir. Kaldırabiliyor muyuz? Oturduğumuz yerde hiçbir şey karışmadan dağın tepesine çıkmak, denizin kenarına taşınmak, köy evinde yaşamak, köşelerde kalmak teslim olmak mıdır? Hayır. Biz selamete ermek için Allah'a teslim olacağız. Kullarından da güzel hallerin bize geleceğine dair teslim olacağız ve bu düsturla yolumuza devam edeceğiz. Yol cennet yolu ama sabretmek. Ama selamete ermek için sabırda sebat etmek gerekir. Bu sözü söyleyenin de sabra, selamete ve tavsiyeye ihtiyacı var. Ben dua ile size ifade etmek istiyorum. Sizden de duada bulunmanızı istirham ediyorum. Çünkü dua teslimiyetin anahtarıdır. İnsan Rabbinden teslim olma gücünü de istemeli ki Allah Teala onu ikram etsin. Her şeyi en yüce makamdan talep edip kendinize doğru çekebilirsiniz. Bir cihaz, telefon bulutlara gönderiyor bilgiyi, oradan tekrar istiyor, geliyor da bu kadar mucizevi, bu kadar teknolojik bir hareket gerçekleşiyor online olarak da. Allah Teala'dan isteklerimiz gerçekleşmez mi düşünüyorsunuz? Eğer Allah benim dediğimi yapmıyor diyorsanız gerçekten imanınız eksiktir. Her şeyi yapıyor fakat yanlış kodluyorsunuz. Yanlış söylüyorsunuz. Eksik söylüyorsunuz. Araba diyorsunuz, güzel günlerde kullanacağımız demiyorsunuz. Eş diyorsunuz, hayırlısı demiyorsunuz. Çocuk diyorsunuz, insanlığa hizmet etsin demiyorsunuz. Bir şerhini koymadan söylüyorsunuz. Bu sözünüzü eksik etmeniz Allah'a ve onun koyduğu müesses sisteme aykırı bir ifadedir. Türkiye'de, ülkemizde ya da dünyada herhangi bir yerde bir makamdan bir şey isterken talep dilekçesini eksik yazarsanız sisteme girer mi? O nasıl girmiyorsa Allah'tan bir şey isterken de ona teslim olarak en güzelini gönder ya Rabbi diye talep ettiğinizde en güzelini gönderir zaten. İstemeyi bilmek de başka bir teslimiyettir. Allah inşallah teslimiyetin künhüne vakıf olmayı, içeriğini en güzel şekilde yaşayabilmeyi Allah'ın teslim olmuş Müslüman olan kullarından olmayı hepinize nasip etsin! Başka inanışa sahip olan kardeşlerimize sesleniyorum. Mutlaka İslam'ı araştırın! Allah'ın koyduğu sistemi, peygamberin yaşam tarzını ve İslam tarihini okuyup İslam'la buluşmanızı Rabbimden niyaz ediyorum. Eslim diyor Kur'an. İnşallah biz de teslim olalım. Herkesin ve her şeyin sahibine emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Görüşmek üzere.